Kazak arkeolojisinin gönüllüsü Dmitriy Dey iki bin yedi yılında Google Haritalar üzerinden keşfettiği sıra dışı geometrik şekillerin Turgay jeoglifleri yaşını belirlemek için O S L analizine başvurmayı planlıyor. Bu yöntem toprak ve kil ile yapılmış şekillerin ne zaman oluşturulduğunu bilimsel olarak ortaya koyacak. Araştırmacıya göre bu antik yapılar Neolitik dönemde güneş gözlemevleri olarak kullanılmış olabilir. Avcılar bu yapılar aracılığıyla doğa döngülerini ve sayga antiloplarının göç yollarını izliyordu.
Нам нужно получить датировку о эс эл анализа.
O S L analizinden kesin bir tarih almamız gerekiyor.
То есть точную датировку.
Eğer analiz sonucu yaklaşık sekiz bin yıl öncesine işaret ederse bin yıl sapmayla o zaman elimizde bilimsel bir kanıt olacak.
Когда мы получим точную датировку, то есть нам будет сказать восемь тысяч лет назад, ну, в среднем, если говорить тысячу лет, то здесь уже мы покажем, что это научное доказательство, что геоглифы начали строиться восемь тысяч, там, девять тысяч лет назад.
Böylece bu jeogliflerin sekiz dokuz bin yıl önce inşa edilmeye başlandığını ortaya koyabileceğiz. Analize yapacak laboratuvarı zaten bulduk.
Мы уже нашли лабораторию, которая проводит это.
Önümüzdeki yıl bu antik yapıların kesin yaşını öğrenmiş olacağız.
На следующий год мы получим точную датировку уже древних объектов.
Dmitriy Dey konu hakkında kapsamlı bir belgesel filmde hazırlıyor. Filmde bu gizemli şekilleri Kuzey Kazakistan'da kimin ne zaman ve ne amaçla yaptığı anlatılacak. Zamanın Yapbozu adlı belgeselin galasının iki yıl içinde yapılması planlanıyor.